Mobile Legends'tan hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder YouTube. Oyuna başla diyelim. Pek zamanım olmadığı için efsaneye Misty'ye kasamadım. Normalde Yüce Misty'yim. Gördüğünüz gibi hiç bot atmıyor. Ben on kere on beş kere oynadım. Bir kere bile bota denk gelmedim. Granger alacağım. Megatron kostümüyle rahat bir şekilde kazanırım. Bu oyunun üstesinden gelirim. Şöyle bir bakarsak profesyonel kullandığım. Tamam, bu çok güzel. Ablemlere bakarsak. Ablem. Ablem de güzel. Tamam, bir sıkıntı yaşamam. Megatron. Çok hızlı bir şekilde altın kazanıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bakın ele geçiriyoruz çok hızlı bir şekilde. Ardından size portalları göstereceğim. Burada bir portal var. Anlamıyorsunuz. Ama buradan bakınca anlıyorsunuz. Ve çok farklı noktalardan çıkartıyor sizi. Bu çok güzel bir şey. Canavarları çok hızlı kesebiliyorsunuz. Ultiniz hemen geliyor. Leveliniz hemen atlıyor. Otomatik bir şekilde bastım şu an yeteneğe. Çünkü hemen şöyle oyun yapabiliyorum. Görüyorsunuz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Burada daha hızlı bir şekilde oyun içerisinde taktik kurabiliyorsunuz. Bu adam beni yer. Neden abi? İçinde Angel var. Yukarıda hemen yüzde dokuz, rakipte yüzde beş göstermekte. yüzde on olduk. Bu yüzde yüz olursa kazanıyoruz veya süre biterse. Süremiz bayağı uzun, haberiniz olsun. Ya ben isterdim beş dakika olsun. beş dakikadan uzunmuş. Bu beni şaşırttı. Az önce bir özellik aldım. Bu Grock'un duvarı abi. Bildiğin süper bir şekilde Grock'un duvarı, hop atlıyorsun. Burada varil çıkıyor. Hop atlıyorsun. Yani çok rahatsın, anladın mı? Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şurada hologramik bir şey var. Bunun içine girdiğin zaman görünmez oluyorsun. Yani bu nedir? Normal oyundaki çalı. Yani bildiğin çimen gibi, anladınız mı? Hop seni bir alayım kardeşim. Sen de gel bakayım dostum benim. üçte üç. Aa dur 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 dur. Seni almadan olmaz. Ben Granger üstadım, manyak. Gel dostum gel. Bak ya abi ne yapıyorsun sen ya? Of. Lan bir savaş atacağız. Yapma be, gitti. Umarım atabiliriz. Portal. <laughs> Bunlar çok hızlı bir şekilde para veriyor. iki yüz on bir ne? Dostum <laughs> ya bilmiyorum, beni alamayacaksın ama fiskem de döndü. Hepinizi şöyle bir tarayayım bir. Oo, bayağı hasar vuruyor ama ne öldürdü beni? Angel. Burada en tehlikeli yer orta alan. Şimdi birazdan size Lord da alacağım ve göreceksiniz. Oo, yapma. Ya canımı az bulmuşsun, öldürmen tabii ki basit. Burada bir tane aktif, evet o da gitti şu an, gidiyor. üç tane oldu, yani bizim şu an elli altıda durdu. Hiç yükselmiyor ama kırmızı takımın en güçlü bir şekilde yükselişte şu an. Öyle diyeyim ben size. Biz bir tane aldık, şimdi onların yavaşladığı bizim daha da yavaş yükseliyor. Yani hiç sanmayın yükselmiyor. Alanları ne kadar çok ele geçirsen o kadar iyi. Bak Lord aldılar, ben alıp gösterecektim size.
Şuradan attığım zaman öbür taraftan çıkmıyormuş. Lord'u öldürmemiz lazım. Çünkü Lord geliyor ve burada bekliyor abi. Evet, orta merkeze gidiyor sadece. Ve bu güzel bir şey aslında. Seni biraz oyalıyor bu alanı alabilmek adına. Ama zaten alan bizdeydi. Ben de buraya girdiğim için bir sıkıntı olmadı. yetmiş ikiye altmış sekiz ucu ucuna alabilirler. Aman diyelim, bakın dikkat edin. Yapma be. Ele geçiriyorlar. Neyse ki Megatron iş başında. Megatron geldi ve artık oyunu bitirmeye hazır. Du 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 Megatron. Allah ne verdiyse salla. Bir. Lan oğlum nasıl kaçırdım onu? Hop. Lan ölün artık be. Ya fiske de mi atayım, ne yapayım? Öl artık be adam. Öl artık. Oo, beni de yakaladılar hemen portal. Aha bakın bunu göstermedim size. Bu Moskov'un mızrağı denk gelmedi, hemen atıyorsun. <laughs> Hasara kafa atmam benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Şaka yapıyorum tabii ki. Öyle bir şey olamaz. <laughs> doksana seksen. Ya şu Moskov'un mızrağı muhtemelen sonraki ele kaldı. Ama mızrak mükemmel ya. Buradan bir sallasam. Baksanıza. Çok güzel. Hop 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 hop. Hop bakan Star. Bu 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 bu. Hop bakan Star. Oo yavaş, sakin ol dostum. doksan dörde seksen yedi hala kazanabiliriz. Hadi dostum aldın onu. Ya ama yapma be. Önümüzü kesiyorlar. Rakibin puanı yüzde doksanı geçti. Tabii geçer abi. Lan kazanacaklar mı yoksa? Heh, öne geçiyoruz. doksan üçler doksan yedi. Bak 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 bak, seni bir öldürme vakti gelmişti. Bip. Cup cup cup. Ölmeden kazandık. Başardık dostlar. Victory kazanınca ne elde ediyoruz? Ona bir bakalım isterseniz. seksen dokuz altın, bu değişebilir. Artı dört X P, bu da değişebilir. yüzde doksan altı ucu ucuna kazandık. Aa, bu sefer de burada oynamam yok mu? Çok güzel oldu. Oyunun bir güzel yanı size denk insanları atıyor. Yani hangi ligdeyseniz o insanlardan atmaya özen gösteriyor. Bakın şimdi bam.
Bam. Bam. Neler çıkıyorum ben normalde? Bakın bunları çıkmayacağım. Hemen abi ilk önce bir tabii umutsuzluk çıkayım da. Sonra saldırıda hemen Grok'un duvarı adına. Ben de geldim, ultiyi de açtım, ilhamı da bastım. Hop ikide iki. Saldırı hızı çok önemlidir. Haberiniz olsun, bilginize. Hop onu aldım, üçte üç. Sen de gel. Bu sefer bir Savage var hadi. Hadi bu sefer Savage var. Çat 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 çat. Olmuyor, olmadı. Ben geldim. Hoş geldin yok mu? Ben geldim. Hoş geldin yok mu? Şöyle hepinize bir dolu dolu hasar vurayım. Ve hepinizi kesmem yok mu? Bam. Ben geldim. Hoş geldin yok mu? Of of, yavaş vur. Sakin ol şampiyon. Umutsuzluğu çok hızlı aldık. Abi dedim ya size çok hızlı item alıyoruz diye. Harbiden öyle. Hemen sen lazımsın bana. Fırtınayı aldım. Şimdi onlar düşünsün. Geldim. Bakın Moskov'un mızrağı. Göstereyim size. Hemen atacağım. Bakın çok uzağa fırlatıyor. Hop. Şöyle bak. Ha- hareket hızına baksanıza bak şimdi bak. Aldık burayı da. Hemen rakibin oraya gidelim ve Lord'u da ben alacağım. Yolu böyle kapatabilirsiniz. Gelen olamaz. Hareket hızı gücü adına. Çok iyi, çok iyi de. Adam zaten benim canım azdı. İndirdi beni. Hemen Lord'u alalım bakalım. Bak abi ya sen ne yapıyorsun burada? Hemen bir ulti. Gelirken kafama şöyle ben vurayım kafana. Çok hızlı bir şekilde altın almam beni şaşırtıyor tabii. Ee, bu adamdan kaçmayacağım tabii ki. Bu adamı yerim ben abi. Hop. Şimdi şunu sat. Canavar avcısı lazım bana. Oradan bir karıştım fight'a. Oo yavaş, sakin ol şampiyon. Hemen ulti. Yarı canını aldım. Portal burada yok. Çünkü kenarlarda. Canlarda herhangi bir yerde bulabilirsiniz. Rahata erebilirsiniz. Oo dostum hoş geldin. İlhamı bastığım zaman sen öldün. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Benim olma... Hayır, sen ne yapıyorsun? Dur ulti. Ben öleceğim. Aa ölmedim. Artık ben bunu yerim. Neden? Uzaktan çatır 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 vuruyorum abi. Ve hemen abi şu Hasım pençesini de alayım. Burada çok ihtiyacım var, anlaşılan o ki. Dünya farkında sen değilsin.
Dur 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 dur, sakin ol. Hemen kafasına vur. Grok'un duvarıyla onu bir sıkıştırayım ben. Kafasına şuradan çat head. Olmadı be. seksen dörde kırk üç, iki katı bir farkla öndeyiz. Tabii benim sayemde ve Mia'nın sayesinde kazanmak üzereyiz. Evet, az kaldı. Ve kazandık. Şu Hayabusa Exorcist nerede ya? Hadi Hayabusa mı? Yok. Franco mu alayım, San mı alayım? Ücretsiz hakkımı kullanayım Esmeralda. Franco abi. Sürat botu. Gel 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 abi. Adamları kesmek adına oynayacağım. Ya bunu herkes yapamaz. Ya bana yakalandınız oğlum. Ejder YouTube hiç oynamaz mı sanıyorsunuz? Oğlum ben bir Franco oynarım var ya. Ah be, cana bak, cana bak, cana bak. Yapmayın be. Az kaldı be. Umutsuzu aldığım zaman o hasarı benden yiyin. He. Onu çekmek gibi bir niyetim yok. Benim niyetim o adam niye gelmedi? Lan Xia çok yavaşsın be. Mızrak bas. Oo, kalabalıksınız. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Geldim. Aa, seni çekiyordum. Sen de çok yavaşsın be. Oo, burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Uhu. Buradayım. Adamlar yenmek üzere. İşte böyle olunca oyunu nasıl kazanabilirsin? Bunu göstereyim. Buradan böyle adamı çekebilirsin. Tabii kimse yok. Ele geçirelim. Buraya gelecek insanı yok etsem daha mantıklı. Xia geliyor. Gelsin, ben de bekliyorum. Elimden kurtulamazsın. Göremediğin bir rakibe kendini daima çektirirsin. Hadi. Ya ama nasıl? Kazandık. Ejder gelmiş, ejder. Çok severim kendisini. Burada rakiplerin vah haline vah, son haline son. Bu şekilde videoyu kapatmak benim için bir onurdu. Çok merak ediyorum nasıl olacak ya. Böyle devam edeceğim tabii, ben bu sesi ağzımla yapıyorum ama heyecanlı oluyor. Yani heyecana getiriyordur sizi.
Kritik, kritik noktalarda nabzı hızlandıracağım tabii ki. Aa, öldü. Bak bu güzel oldu. Zaten son video değil mi? Yani dört tane hakimiyet modu atmış bulunmaktayız. Hop gel bakayım. Kaçama benden. Oo, bak bu güzel hamle. Düf. Düf düf. Düf. Düf düf. Düf. Düş. Düf. Düf. Allah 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 nasılsın mı? Baba yavaş, sakin ol. Öldün sen de ama. Duf. Duf duf. Garip garip seslerle videoyu bitireceğim herhalde. Hmm. Sen de öl bir baba. Du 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 du. Du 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 du. Umarım telif yemem ya. Ben bunu ağzımla yapıyorum. Du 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 du. Dan dan da da dan dan da da dan dan da da dan. Dan dan da da dan dan da da dan dan da da dan. Dan dan da da dan dan da dan dan da da dan. Dan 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 dan. Dan dan da da dan. Oo, oo. Başka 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 başka. Base'e girersek ölürüz. Base çok hasar vuruyor. <laughs> Başla bak. doksan bire altmış. Adamları tuttuk. Burada baksana. bir, iki, üç. Harika ya. Kazandık. Güzeldi. Güzeldi. Çok eğlendik. Ve bu videoyu kapattıktan sonra bir on maç atarım ben. Sizler de atın. Alışın. Çok güzel bir mod. on üç gün sonra sona ermek üzere aramızdan ayrılacak. Bilginiz olsun.